Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Ro video kanalın ilk videosu bu arada. Evet, biraz heyecanlıyım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Evet, oyunumuzun amacı hapishaneden kaçmak. Kaçmayı deniyoruz daha doğrusu. Evet. Aha, key kart. İnşallah alınmaz. Aldım. Key kart buldum yerde, hemen kaçıyorum şu an. Evet, şu arkadaki kızı dövmek istiyorum, öldürmek istiyorum. Hepsi troll amaçlı. Koşulmuyor şu an. Lan öl öldürdüm. Evet, yazık kız kaçamadı. Evet, şu an kaçıyorum gördüğünüz gibi. Çok çabuk oldu ya. Evet, şimdi kaçanların bir yeri var. Oraya gitmeye çalışacağım. Arabaya bindim ama gidiyor, gidemiyor. Gidemiyor. Şu arabaya binmeyeyim. Evet, bu araba çalışıyor. Derken bu da, ha, çalışıyor. Evet, geldik, buradan silah alacağım. Sonra gideceğim, polisleri öldüreceğim. Allah, polis! Polis! Aa, iyi öldürdüm. Güzel, şimdi geri hapishaneye gidiyorum. Evet, geldik şu an hapishaneye girmek, giriyorum geri. Evet, karşımda polis mi o? Evet, polis. Aa, bayılttı. Kalkmam lazım. Polis geliyor şu an arkadan. Kalktım. Şarjör değiştireyim hemen.
Evet, niye buradan gidiyorsun diye sormayın, çatıya çıkacağım şuradan. Yani çıkmayı deneyeceğim daha doğrusu. Biri ateş ediyor da kim ateş ediyor? Şuradakiler ateş ediyormuş. Evet, buradan çıkmayı deneyeceğim şimdi. Evet. Çıkamıyorum. Ha. Evet, şimdi çıktım. Gidiyorum şu an çatıya. Şurada polisler mi var? Yok. Onlar da kaçmış bizim gibi. Evet, onlar da şu an polisler öldürüyor. Ben de polisler öldüreceğim. Evet, şu an bana sıkıyorlar. Üstümde hapishane şey olduğu için. Evet, bir polis çıktı. Öldü. Polis bekliyorum şu an, gelmiyor. İçeri dalayım en iyisi. Niye bekliyoruz ki burada? Dal gitsin içeriye ya. Evet, polis çıktı. Bir şey dedi, duymadım. Evet, öldü. Üç polis var şu an. Orada giremem şu an. Evet, polis geliyor şu an. Evet, öldürdüm. Evet, içeri girdim şu an. Öylesine girdim öldürmek için. Troll. Biri ateş ediyor, polis. Yok, polis değilmiş. Polis o. Öldürdüm onunla. Evet, şuradan çatıya gidilebiliyor. Bu arada onu da göstereyim. Evet. Evet, şu an çatıya çıktım. Gene çatıya çıktım. Şurada polis değilmiş. Polis zannettim. Evet, buradan polisleri daha rahat vurabilirsiniz. Evet, polis bekliyoruz burada.
Öyle görüyorsunuz arkadaşlar tarıyor. Onlar da kaçık olduğu için. Polis, Allahu Ekber. Evet, Allah, dibimde polis varmış. Evet, öldürdüm onu şu anda. Şu an burada cennet var, cennet. Allah, polis çıktı. Kaç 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 kaç. Evet. Şu bir ateş ediyor bize. Kim bu ya? Bak ateş etme olan. Hadi gelin birilerini kaçıralım buradan. Bak hala ateş ediyor lan. Ateş etme, gel kaç. Gel kaç. Yürü çık. Bir şey demek istemiyorum ya. Bir şey demek istemiyorum. Geri gideceğiz şimdi. Aha, araba ışınlandı lan. Nereye ışınlandı? Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar yeter. Gördük, gördünüz zaten, hapishaneden kaçtık. Polis öldü. Şimdi oraya gitmesi uzun sürer. İlk, ilk videomuz için bence bu kadar yeter. Yarın G T A gelebilir ya da FIFA atabilirim video olarak. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Benden bu, bu kadar. Güle güle.